Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Ee, şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım. Bir de sektöre giriş hikayesini bir dinleyelim sizden.
Tabii. Ben Ümran Bektaş, e, bu şirketin kurucusu babam. Yaklaşık bir otuz yıl öncesine dayanıyor. E, şahsi olarak başladı bu işte, otuz yıla kadar yürüttü. Biz de üç abimle beraber son beş yıldır kurumsallığa ulaştırıp o şekilde e, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Baba anladığım kadarıyla zor şartlardan geliyor herhalde.
Tabii ki sıfırdan, sıfırdan gelip e, belli bir temelin e, oturtup bir de üzerine inşasını yapıyoruz.
Evet. Ee, son beş yıl artık kurumsal olarak hareket ediyorsunuz anladığım kadarıyla, doğru mu?
Tabii, evet, son beş yıldır kurumsallaştırdık. E, işlerimizi o şekilde yürütüyoruz.